Çocuğundan her saniye bilgi almak isteyen ailelerin yardımına teknoloji yetişti. Küçük bir cihaz çocuğun çantasına konuluyor ve adım adım izleniyor. Sistem ailelerden büyük talep görüyor.
Kibrit kutusu büyüklüğündeki bu cihaz aslında bir takip cihazı. Araçlar için uygulanan mobil takip sistemi kişileri takip etme yöntemine dönüştü.
Değerli çanta takibinde öğrencilerin nereye gittiklerini, işte okulda mıdır dışarıda mıdır küçük çocukların takibinde, Alzheimer hastalarının takibinde, dağcıların, kayakçıların, yine su sporları yapan kişilerin takibinde kullanılmak mümkündür.
Cihaz kişinin çantasına veya cebine konuluyor ve takip başlıyor. İzleme uydu üzerinden gerçekleşiyor. İnternet bağlantılı bilgisayar ya da cep telefonu bunun için yeterli.
Kişilerin nereye gittiğini, nerede ne kadar oyalandıklarını, orada ne kadar kaldıklarını, o bölgeye ne zaman girdiklerini, bölgeyi ne zaman terk ettikleri gibi bilgileri edinebiliyorsunuz.
En çok talep ise çocuğunun her an nerede olduğunu bilmek isteyen ailelerden. Okulların açılması da ilgiyi artırmış.
Bence çok iyi olur yani. Okulda falan gösteriyor mu?
Nerede olduğunu gösteriyor.
Çok güzel vallahi iyi. Çok iyi.
İstanbul'da korkuyor musunuz çocuğunuz için?
Tabii canım, korkulmaz mı? Her yerden korkuyorum.
Farklı düşünen aileler de var.
Çocuğun tamamen özgürlüğünü kısıtlıyorsunuz. Yani kendine özgüveni de biter, her şey biter.
Siz güvenmekten yanasınız.
Tabii ki canım, yani çocuğum sonuçta. Ona güvenmeyeceğim, kime güveneceğim? Cipe mi?
Sürekli takip etmez bence güzel bir şey değil, sanki çocuğa güven duymuyormuşum gibi.
Cihaz 295 liradan alıcı buluyor.